Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Kasas Suresi yetmiş altı seksen ikinci ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada Karun'u anlatıyor ve Karun tiplemesiyle şımarık zenginlerin durumunu gayet ibretli bir şekilde bizlere ders veriyor. İslami yönden baktığımızda bir kimsenin zengin olmasının mahsuru yoktur. Helalinden çalışmak, kazanmak şartıyla bir insan dünyanın en zengini de olabilir. Ama nasıl ki idareciler bir kısmı Firavun gibi oluyor, zenginlerin bir kısmı da Karun gibi oluyor. Malıyla, servetiyle şımarıyor. İşte Kur'an-ı Kerim Karun tiplemesiyle bizlere zenginliğin nasıl değerlendirilmesi lazım geldiğini ve zenginlerin imtihanının nasıl olduğunu gayet güzel bir şekilde anlatmakta. İnna Karune kâne min kavmi Musa. Şüphesiz Karun Musa'nın kavminden idi. Musa'nın kavmi İsrailoğulları ve İsrailoğulları parayı çok seven bir topluluk. Karun da onlardandı ve paraya adeta tapıyordu. Bu şekilde e, para onun dünyasında e, apayrı bir öneme sahipti. Ve e, febaga aleyhim, onlara e, üstünlük tasladı. Bu zenginliğiyle, servetiyle e, onlara taşkınlık yapmaya çalıştı. Ve ateynahu minel kunuz, biz kendisine öyle hazineler vermiştik ki ma inne mefatihahu letenu'u bil usbe ulul kuvve. Bunları e, güçlü kuvvetli bir topluluk ancak taşıyordu. Burada mefatih, e, miftahlar anlamı verildiğinde, yani bunların sadece hazineleri, e, bunların anahtarlarını güçlü kuvvetli bir topluluk taşıyordu. Sadece anahtarlarını taşımak için güçlü kuvvetli topluluk gerekirse ne kadar çok büyük bir servete sahip olduğu anlaşılır. İz gâle lehu kavmuhu la tefrah. Kavmi ona şöyle demişti: şımarma. İnnallâhe la yuhibbul ferihin. Allah şımaranları sevmez. Genelde zenginler şımarabiliyorlar. Demek ki Karun'da da çok net bir şekilde şımarma görülünce kavmi bu noktada kendisini hatırlatıyor. Şımarma, Allah şımaranları sevmez. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ اَدَّارَ الْآخِرَةِ. Allah'ın sana verdikleriyle ahiret yurdunu talep et. Yani Allah sana servet nasip etmiş. Bunu Allah yolunda değerlendirmek suretiyle bu malını, mülkünü ebedileştir. Cenneti sana kazandıracak bir sermaye yap. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan nasibini de unutma.
Yani dünyadan da nasibini unutma. Dünya gelip geçici bir yer. Helalinden olmak şartıyla dünyanın da bir takım meşru lezzetlerini, keyiflerini tadabilirsin. E bunda bir beis yok ama e, bütün servetini dünyada yiyip bitirme, sadece dünya için sarf etme. Burada dünyadan nasip derken, e, dünyadan nasip dünya ahiretin tarlasıdır. Dünya ahiretin tarlası olunca burada ek diğer alemde karşılığını alacaksın. Böyle bir mana düşünebiliriz. Yoksa Hamdi Yazır'ın da dikkat çektiği gibi nihayette şu dünyadan nasip bir kefendir. En zengini de bir kefene sarılıp öyle gidiyor. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah sana e, ihsan ettiği gibi sen de başkalarına ihsan et. Yani her nimetin kendi cinsinden şükrü vardır. Mesela alim olan biri ilmini başkalarıyla paylaşması gerekir. Zengin olan biri de servetini başkalarıyla paylaşması, başkalarına yardımcı olması gerekir. Makam sahibi olan birisi makamını hakkın emrinde, halkın hizmetinde kullanması gerekir. İşte Allah sana ihsanda bulunduğu gibi sen de insanlara ihsanda bulun. Çok güzel bir nasihat. وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde fesat peşinde koşma, fesat peşinde e, dolaşma, e, yani bir nevi belanı arama. İnna Allaha la yuhibbul mufsidin. Şüphesiz Allah müfsit olanları, bozguncu olanları sevmez. Gale, Karun şöyle dedi. İnnemâ utituhu ala ilmin indi. Bu servet bana bendeki ilimden dolayı verildi. Yani burada Karun'un Allah'ın lütfu olan bu nimeti kendinden bilmesini görüyoruz. Aslında Kur'an-ı Kerim'in genel ölçüsü olarak şunu görmekteyiz. مَا أَصَابَكَ مِنْ hasenetin feminallah. Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Ve مَا أَصَابَكَ مِنْ seyyiyetin femin nefsik. Gelen kötülük ise kendi nefsindendir. İşte bir insan ilim sahibi olsa, servet sahibi olsa, makam sahibi olsa bu Allah'ın bir lütfudur. Ama Karun gibiler bunu kendilerine veriyorlar. Ben kendi ilmimle, kendi hünerimle kazandım diye bunu gurur vesilesi yapıyorlar. Evelem yalem, bu bilmedi mi? Ennallâhe, şüphesiz Allah, kad ehleke min gablihi minel guruni, önceki devirlerde, ondan önceki devirlerde helak etti. Men huve eşeddu minhu minhu kuvveten ve ekseru cem'a. Yani ondan kuvvetçe daha kuvvetli olanları ve mal itibariyle daha fazla cem edenleri Allah önceki zamanlarda helak etmişti. Karun bunu bilmedi mi? Yani niye ben kazandım diyor. Niye kendi ilmine bunu veriyor? Ee, kendine böyle bir bilgi ulaşmadı mı?
Ve la yus'elu an zunubihimul mücrimun. Mücrimler günahlarından sorulmaz. Şu anlamda yuraful mücrimune bisimahum, diğer alemde mücrimler zaten simalarından tan- tanınır ve insanın amel defteri onun ne yaptığını ortaya koymaktadır. Kayıtlar orada var. Öte yandan insanın dili, hatta eli, ayağı, azaları o insanın aleyhinde diğer alemde şehadet edecek. Böyle olunca diğer alemde bir insanın kaçacağı bir yer yok. Bir şekilde kendini kurtarma gibi bir durumu yok. Eğer tamamen kötülükleri yapmışsa bu gayet net bir şekilde ortaya çıkacak. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ ف۪ي زِينَتِهِ derken Karun zineti içinde, deptebesi içinde e, kavmine karşı şöyle bir çıktı, dışarıya çıktı. Yani bir zinet, bir deptebe, bir şaşa içinde üstten böyle onlara bakarak bu şekilde dışarıya çıktı. قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, dünya hayatını murad edenler şöyle dediler Karun'u görünce: Ya leyte lena misle ma utiye Karun. Yani keşke Karun'a verilenin bir misli de bize verilse. Yani bu şekilde Karun'un yerinde olmayı, onun gibi servet sahibi olmayı istediler. İnnehu lezu hazzın azim. O gerçekten çok büyük bir pay sahibi, saltanattan, servetten çok büyük bir pay sahibi dediler. Ve kâlellezîne utul ilm, kendilerine ilim verilenler ise, gerçek ilme sahip olanlar, onlar da dediler ki veylekum, yani yazıklar olsun size. Sevabullah hayrun limen amene ve amile saliha. İman eden ve salih amel işleyen kimse için Allah'ın vereceği sevap çok daha hayırlıdır. Yani neden sadece dünyevi servete bakıp kalıyorsunuz? Neden buraya takılıp kalıyorsunuz? İman eden, salih amel işleyen bir kimse için diğer alemde Allah'ın vereceği sevap çok daha hayırlıdır. Ve la yulakkaha illa sabirun, ama buna ancak sabredenler kavuşurlar. Yani dünya bir yönüyle sabır yeridir. Dünya bir çile yeridir. Mesela birisi çalışmak için bir yere gitmişse, diyelim Türkiye'den ayrılmış, para kazanmak için bir yere gitmiş. Orada sabrederse iyi para kazanır. Ama sabretmediğinde kazanamaz. Geriye dönmek durumunda kalır. İşte dünya bir sabır yeri, çile yeri, kazanma yeri. Burada kazanacak ama bunun bedeli genelde diğer alemde veriliyor. İşte başta peygamberler, en fazla çileyi onlar çekmiş, en fazla hizmeti onlar etmiş ama dünyada doğrudan ücretlerini de almamışlar. Kendilerine diğer aleme çek verilmiş. Diğer alemde bunun karşılığını hem de ebedi bir şekilde alacaklar. O yolda gidenler, peygamber yolunda gidenler de yine benzeri şekilde.
فَخَسَفْنَا بِهِ ve بِدَارِهِ الْأَرْضِ derken biz onu ve onun e, sarayını yerin dibine geçirdik. فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِيَةٍ يَنْصُرُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ Allah'tan başka ona yardım edecek bir topluluğu da olmadı. Yani kurtarsa kurtarsa Allah kurtarır ama Allah da kurtarmadı. Çünkü Allah onu helak etti. Bununla alakalı tefsirlerde şöyle bir rivayete yer veriliyor. Karun, Musa Aleyhisselam'ın kavminden Hazreti Musa'nın dinini bilen bir kimse bir iftira ile Hazreti Musa'yı çok kötü duruma düşürmek istiyor. Bir hayat kadınına epey para verip diyor ki Musa benimle oldu diye söyle ve o şekilde onu helak edelim. Musa Aleyhisselam bir gün insanlara hitap ederken işte hırsızlık yapanın cezası şu, zina işleyenin cezası bu gibi anlatırken Karun ona diyor ki ey Musa, bu dediklerin senin için de geçerli mi? Hazreti Musa tabi diyor, benim için de geçerli. Bunun üzerine Karun diyor ki halk arasında şöyle bir şaya var. Sen falanca kadınla beraber olmuşsun. Gayrimeşru beraberliğin olmuş. Bu durumda sen de zinakarsın, cezalandırılman gerekir diyor. Ve e, bu iftira üzerine kadın getiriliyor. Hazreti Musa kadına Allah adına konuş diyor. E, Allah, Allah için konuş. Var mı böyle bir şey? Kadın bir peygamberin karşısında e, yalan söyleyemiyor ve parayla kendisinin böyle söyle, söylemek üzere aldatıldığını orada anlatıyor. Herkes tabi manzarayı görüyor. Bunun üzerine Musa aleyhisselam Ya Rabbi Karun'u helak et diye secdeye varıyor. Allahu Teala Musa aleyhisselama yere emret diyor. E, yer onu cezalandırsın. Musa aleyhisselam da ey arz onu içine al diyor. Ve neticede arz onu ve onun sarayını e, içine alıyor, yerin dibine göçüp gidiyor. İşte bu şekilde e, Karun servetiyle beraber helak ediliyor. Ona yardım edecek de yoktu diyor. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ Yardım görenlerden de olmadı. وَأَصْبَحَ الَّذ۪ينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ Dün onun yerine yerinde olmayı düşünenler şöyle demeye başladılar. يَقُولُونَ وَيْ كَأَنَّ اللّٰهِ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ. Vay, demek ki Allah kullarından dilediğine rızkı bol veriyor, dilediğine de daraltıyormuş. Yani dün en zengindi ama bugün yerin dibine geçti.
Levla emmennallahu aleyna, şayet Allah bize lütufta bulunmasaydı lehasefe bina, bizi de yerin dibine geçirirdi. Ve ki ennehu la yuflihul kafirun, demek ki kafirler felah bulmazlarmış. Böyle dediler ve gerçeği gördüler. İşte değerli izleyenlerim, Kur'an-ı Kerim Karun kıssasıyla bütün zamanlarda bütün zenginlere veya zengin olmayı hayal edenlere çok güzel mesajlar veriyor. Ve bu kıssada toplumda benzeri tipleri her zaman görebiliriz. Toplumda Karun gibiler vardır. Karun gibilerin yerine geçmek isteyenler vardır. Keşke bizim de öyle servetimiz olsun diyenler. Ama bu arada dünyanın mahiyetini gayet iyi bilip de Karun'un saltanatının geçici olduğunu bilenler de vardır. İşte e, hayatta bu manada görüntüler devam ediyor. Bir kısmı Karun olmaya özenirken bir kısmı da e, Hazreti Musa'nın gittiği yoldan, diğer peygamberlerin gittiği yoldan gitmeye çalışıyor. Ve e, bazı kimseler her ne kadar zengin de olsa bunlar dini terbiye almış, Karun gibi ben kendi ilmimle, kendi hünerimle kazandım demiyor. Hâzâ min fadli Rabbi, bu Rabbimin bir lütfudur diyor. Bu nimeti Allah'tan biliyor. Ve e, Allah'tan gelen bu nimeti yine Allah yolunda kullanıyor. Kur'an-ı Kerim ve fi emvalihim hakkun malum lissaili vel mahrum buyurur. Zenginlerin mallarında hem e, doğrudan e, dilenen kimse için hem de mahrum olan, yani doğrudan talep etmeyen ama ihtiyacı olan kimseler için belli bir hak vardır. Bu belli bir hak en azından e, zekat miktarı olan e, verilmesi gereken miktardır. E, işte bu ticari mallarda kazancın kırkta biri, e, tarladan elde edilen mahsullerde e, eğer sulama falan yapılmıyorsa e, onda bir öşür deniyor buna. Eğer sulama gibi masraflar varsa o zaman yirmide bir. En azından bu miktarları e, ben Müslümanım diyen her insanın vermesi gerekir. İşte e, verdiği zaman bunu paylaşmanın sevabını e, alacaktır. Ve Allah onun malını bereketlendirecektir. Ve o kimse yeryüzünde Karun gibi yaşamayacaktır. Karun servet sahibi ve şımarıyor. Şımarık bir zengin ve e, bu e, servetiyle başkalarına hava atıyor. Başkalarının gıpta damarını, haset damarını e, cezbedecek şekilde hareket ediyor. Halbuki aklı başında olan zenginler E, orta halli bir kimse gibi en azından e, hareket ederler. Ve e, evet tümüyle gariban bir kimse gibi hareket etmeleri gerekmez. Din bu noktada da ölçüler getirmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle e, buyurmuştur. E, Allah kuluna verdiği nimeti kulunun üzerinde görmek ister. Diyelim birisi gayet zengin ama e, sokakta birisi onu gördüğünde dilenci zannedecek, ona belki para verecek. Böyle de olmamalı. E, Allah ona verdiği nimeti onun üzerinde görmeli. Fakat bu bir taşkınlık şeklinde, bir lüks, e, kendini beğendirme, halka kendini üstün gösterme tarzında da olmamalı. İşte zenginlik de bir imtihandır, fakirlik de bir imtihandır. İlim başka bir imtihandır. İdarede bulunmak, idareci konumunda olmak başka bir imtihandır. İnsanlar bütün bu gibi durumlarla imtihan ediliyor. Kimi ilminden dolayı dalalete düşebiliyor. Kimi diyelim Firavun misal idarede fonksiyonu var. Kendisi yüksek bir makama, mevkiye gelmiş. Bundan dolayı fitneye düşüyor. Kendini bir şey zannediyor. Bir kısmı da Karun misali servetiyle mağrur oluyor. Halbuki bütün bu verilenler Allah'tan bir lütuftur, Allah'tan bir ikramdır ve bütün bu nimetlerin kendi cinsinden de şükrü vardır. Zengin olmanın şükrü, elhamdülillah Allah beni zengin etmiş demek değildir. Yani e, işte sadece elhamdülillah demekle o zenginliğin şükrünü eda edemez. Ne yapması gerekir? Allah'ın ona verdiği serveti başkalarıyla paylaşması gerekir. Bu e, en azından zekat olan miktar demiştik. Bir de e, diyelim ki serveti var. Bu serveti fabrikalar açar, iş yerleri açar, orada kullanır. Bu da çok önemli. E, servetini e, diyelim bazı yerlerde biriktirse, onların faiziyle falan e, istediği gibi keyfetse e, bu uygun bir şey değil. Onun yerine bu parayı aktif bir şekilde ticari hayatta veya sanayide değerlendirmesi gerekir. İş adamlarımızdan birisinden duymuştum. Şöyle demişti. Kendisinin altmış yetmiş kişinin çalıştığı bir iş yeri var. Dedi ki piyasa dalgalı. Biz burada altmış yetmiş kişilik bir ekiple bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kar da edebiliyoruz, zarar da edebiliyoruz. Ben dedi buraya yaptığım yatırımı herhangi bir bankaya koysam ömür boyu bana yeter. Ama şu anda altmış yetmiş kişinin maaşını verebilmek, bu da beni mutlu ediyor demişti. E gerçekten bu güzel bir değerlendirme. Yani Allah bir insana servet nasip etmişse bu serveti bu şekilde müsbet yönde değerlendirmeli. Ve bu şekilde değerlendirme e, zekat vermek gibi e, kıymeti olan bir durum. Çünkü Zekatta gariban olana doğrudan tek taraflı bir şeyler veriliyor. Ama siz iş yeri açtığınızda belki zekat verecek paranız bile olmaz. Ama altmış yetmiş kişinin rızkına vesile olmak, maaşını vermek, bu da az bir sevap değildir. Bu manada düşünüldüğünde zengin olmak da iyi yönde değerlendirilirse gayet güzel bir imkandır. Hakkını verebile, verebilecek kimseler için takdire şayan bir durumdur. Ancak tarih boyunca zenginlerin çoğu genelde şımarmışlardır. Karun gibi hareket etmişlerdir. Bunun yerine Peygamberimiz dönemindeki Ebu Bekir Sıddık gibi zengin olup ama bu zenginliğini e, İslam'a, İslam'a hizmette, insanlara hizmette kullansalar çok büyük bir kar elde etmiş olacaklardır. Cenab-ı Hak bize vermiş olduğu imkanları en güzel bir şekilde değerlendirmeyi hepimize nasibi müyesser eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.